Esenlikler. İlk küfrettiğim bu podcast olabilir ama son olmayacak. Neden? Çünkü Don Kişot'u okudum abi. Ve Don Kişot'u yarım bıraktım. Neden yarım bıraktım? Ya abi, bu videoyu editlemeyeceğim bu arada. Hak etmiyor çünkü. Ya abi, bir insan evladı, bak bir varlık bu kadar geri zekalı olamaz. Ha bakın yani anlatınca size olay şey gelmeyebilir. Hani bu kadar abartılacak ne var diyebilir. Bir insan yer değirmeniyle savaşıyor. Ama hikayesini okuyorsun ve diyorsun ki ya bir insan bu kadar gerizekalı olamaz. Yani yanındaki de bir tane yardakçı mı ne, eşeğe falan biniyor. Hani o bile gerizekalı. Hani lan gerizekalının herif belli mal amına koyayım. Hani salak. Sen onun yanında niye takılıyorsun? Yani para da vermiyor galiba. Hani parasıyla desen para da vermiyor galiba. Abi ben kitabı nasıl yarım bıraktım biliyor musun? Ya bir siktir git okumuyorum diyerek bıraktım. Attım kitabı. Yani siktir git okumuyorum dedim ben bunu. Ya hayatımda kaç kere kitap yarım bıraktım lan? Küfredip. Küfrederek anime bıraktım. Film de bıraktım. Ha, hayatımda ilk defa bir kitabı yarım bıraktım abi küfrederek. Yani okumayı bıraktığım birkaç kitap vardır yarım bıraktığım. Ama küfrederek okumuyorum ben bunu dediğim ilk kitap Don Quixote. Öyle dediğim birkaç anime şey var, film falan var ama ilk kitabı <laughs> Don Quixote abi. Hani böyle bir klasik tamam ama bir insan bu kadar gerizekalı olamaz. Yani bu kadar gerizekalı olmak suç olmalı. Yani ciddi söylüyorum. Yani kanunla suç sayılmaz bu kadar gerizekalı olmak. Abi şu an bir kanal izlenmiyor zaten. Hani bir kişi izliyorsa anca izliyordur. Ya bu video yayınlandığı zaman artık kanalda bir iki kişi izlemeye başlar mı bilmiyorum. Şu an sıfır. Yani bir kişi bile olsa benim şeyden araya kaynıyordur. Yani arada bir bakıyorum. Ses iyi mi falan. O yüzden bir izlenme iki izlenme yazıyor. Benimkini saydığı için. Evet saçma amına koyayım. Yani benim izlenmeyi de sayıyor YouTube. Ee, yani <laughs> kanal aşağıda yorumlarda kavga çıkıyor değil mi? Sen Don Quixote'a nasıl böyle şeyler dersin? Abi mal Don Quixote. Evet mal. Hani ilk roman mıydı Don Quixote? İlk şey miydi? Her neyse işte. Don Quixote bir şeyin ilki amına koyayım. Ben onu da bile unuttum şu an sinirden. Abi bir insan bu kadar gerizekalı olamaz yani.
Okurken sinir oldum. O yanındaki eşekli herif ne yapıyor? Hani ben o Don Quixote'u öldürürüm lan hani o sinirden. Bir insan bu kadar gerizekalı olamaz ya. Hani bir de herif aristokrat mıydı? Öyle bir şeydi yani. Batar herif o. O kadar o salaklığıyla. Hatta <laughs> batmış bile olabilir. <laughs> Yani kitabı bitirmedi dediğim gibi yarım bıraktım abi. Abi ya bir insan bu kadar gerizekalı olamaz ya. Yani tek diyeceğim şey bu. Bir insan <laughs> gerizekalı olamaz. Neyse efendim, bu bir sonraki videoda görüşmek üzere ama yani umarım Don Quixote gibi kitaplar bir daha denk gelmem. Abi bu ne ya? Abi bir insan gerizekalı bu kadar gerizekalı olamaz.